Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir oyunumuzla başlayacağız. Slither nokta io. Önceleri oynamıştım birkaç kere, yani birkaç kere sıralamaya girdim dereceye. Başlayalım. Siz de yükleyebilirsiniz. Oyun kasabilir. Biz en iyisi diğerine girelim. Alttakine. Bölmemiz lazım da. Çok kasıyor bu arkadaşlar. Hayvan gibi kasıyor. Ben bir girebilsek. Heh, tamam. Arkadaşlar buna çok fena kasıyor. Biz en iyisi alttakine girelim. Evet, bu daha iyi. Siz de yükleyin, siz de oynayın. Çok güzel bir oyundur, tavsiye ediyorum. Ben de kaç bir hafta önce falan yükledim arkadaşlar. Tabi başka ile gittiğim için hiç çekemedik. Bu ilk videomuz. Böyle adamları hiç sevmiyorum. Bu video kısa olabilir. Sevmeyebilirsiniz yani. Şu, şu yılanı almam lazım işte. Şu yılanı içime almam lazım. Alamam ki. Çarptık işte al. O çarpmadık. Ama şimdi çarptık. Biz en iyisi interneti kapatıp oynayalım. Böyle kapat. Nasıl olsa üstteki internet arkadaşlar, alttaki internetsiz. Bunu oynayabilirsiniz. İnternetiniz yoksa eğer. Ben genelde alttakini oynuyorum. Dun dun dun.
Of. Arkadaşlar bundan sonra, yani Slither nio'dan sonra Minecraft gelebilir. Evet, e, ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Minecraft'ı ben bilmeden yani yanlışlıkla sildim. O yüzden en baştan başlayacağız. İnşallah kızmazsınız. O yüzden arkadaşlar en baştan başlayacağız. Kısacası onu diyeyim. Ben de üzüldüm. Ben de bayağı bir üzüldüm. Bilmeden sildim. Arkadaşlar sıralamaya girelim yeter. Yani böyle çok fena kasmasa. Video dışındayken kasmıyor. Videodayken kasıyor. Size de bir taktik söyleyeyim arkadaşlar. Yılan yutma taktiği. Şimdi, ah be. Ölüyor diye. Arkadaşlar oyuna ilk girdiğinizde şu köşeye basın. Joystick falan hiç ellemeyin. Arkanızdan sizin yılan gelecektir. Tabii şöyle yapayım da. Of. Ben bu oyunda bayağı iyiyim. Önceden hep oynuyordum. kırkıncı mı? Arkadaşlar sağ üst köşede sıralama yazıyor. Sol alt köşede de şurada yani. Bekleyin. Şurada da kaçıncı olduğunuz yazıyor. Yani oyunda beş yüz altı, beş yüz yedi kişi var ve biz dört yüz yetmiş yedi mi öyle bir şeyiz. Hep değişiyor. Ah. Ondan sonra daha az videolar gelebilir yani arkadaşlar. Daha az gelebilir. Bir tek size onu diyeyim. Oyuna girdiğinizde şuraya tıklayın. Hiç ellemeyin. Hiç hızlandırmayın. Arkanızdan yılan gelecektir. Bakın bir kere. Bir kere tıklıyorum. Şuraya tıklıyorum. Tamam. Hadi arkadaşlar. Arkamdan ha, gelmedi. Uzun süre boyunca gelmeyin, gelmediyse siz oynamaya devam edebilirsiniz. Şimdi şunu alayım. Heh.
Hmm, kaçıncıyız? kırk altı. Yılanımızı içimize alalım. Arkadaşlar sizden küçük yılanları böyle dönerek içinize alabilirsiniz. Orada bir yılan öldü de ben bununla öldüm. Nasıl olsa yıkılıp size çarpabilir. Ya da daha da hızlanabilir sizin yanacağınızı düşünerek. Bakın böyle yandı. Gördünüz mü? otuzuncu yüz. Birazcık daha büyük yılanlar alırsak sıkalamaya girebiliriz. Haydi. Evet, iki yılan aldık. Evet arkadaşlar işte. Öyle. Hop, yapıyorduk. Çarpmamaya özen gösterin. Yani çarparsanız herkes size olur, oluşur. Bu yüzden yani ölmeyin. Hep böyle. Kendi etrafınızı öyle dönün. Zaten giderek küçülüyordur. Ama şimdi on üçüncü olduk. Güzel. Şöyle bir alalım. Yine iki kişi. On yesin arkadaşlar. Boş verelim. Çünkü onu yiyecek. Daha da büyük, biz de onu yiyeceğiz. Yani o yüzden buna kafa takmanıza gerek yok illa yiyeceğim diye ama boşta yiyebilirsiniz tabii ki. Hadi aa sekizinci olmuşuz hakikaten. Ne dedik arkadaşlar, şu sekize bakın. Aha. Şimdi kaça geçtik? yediye geçtik arkadaşlar. Şurada gözüküyor. Ben bir keresinde birinci olmuştum. O da olduğum anda öldüm. Çok tehlikeli bir yerdeydik. Hiç direkt kaptıranları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Niye kaptırıyorlar? Onlar yüzünden hep ölüyorum. Hadi onuncu olacağız. Aman, altıncı olalım. Bilerek düşüyor arkadaşlar. Bakın sen arkanıza dönün. Ben de bıktım. Hop, kaçıncıyız? altı. Yes. Şimdi alalım bakayım Fenerbahçeli.
Şimdi beşinciliğe geçtik. Vay. Silahların hepsini bir almayı deneyeyim. Bakalım. Ben öyle birkaç kere yaptım. Hı, güzel. Bunlar ölecek. Hepsi benim olacak. Eğer biz ölmezsek çok da güzel olacak yani. İki kişi gitti. Bir kişi daha gitti. Üç kişi. Biz de dördüncülüğe geçmişiz şimdiden. Üçüncülüğe geçtik. Ama hadi be, ikincilik yaklaştık ikinciliğe. Aramızda iki bin puan fark var. Arkadaşlar öyle çok kişiyi içinize aldığınızda çok uzun sürebilir. Çünkü bayağı kişi var. Ölmelerini beklemelisiniz. Hı. Hayır. Oh. Ve of. Ya neyse, şunu da alalım mı? Yine öyle birkaç kere alalım. Çok kişi daha doğrusu. Şimdi hop. Tamam, dört kişi yeter. Yani şu an beni yiyen benim sırama yerleşebilir. Üçüncülüğe. Üçüncülüğe gidiyor çünkü kendi kendi önderlikleri de var. yüz puan fark var. yüz puan fark var. Hadi. Hadi. Ölün artık ya. Ya ölün ya. Ölsenize ya. Hadi. Hadi ya. Hadi. Hop. Sen onu ye, tamam. Aha, şimdi ikinciliğe koştuk. İkinciliğe geçtik. Hadi birincilik oğlum. Haydi oğlum. Hop. Hoppa. Güzel. Böyleyken bayağı bir puan alıyoruz. Daha hızlı olsun şöyle. Arkadaşlar daha hızlı olabilir ama siz böyle küçülüyorsunuz. O yüzden pek fazla kullanmayın böyle içinize aldığınızda.
Evet. O da öldü. Tamam. O da öldü. Kendini sen çok akıllı zannediyorsun. Google Play'li. Google Play skinli. Ama o kadar da akıllı değilsin. Hı hı. Ay yirmi iki bin. Hemen dönelim. Yağmaya başlayalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sinirimi atlattım şimdi. altmış altıncıyım. Oradan sinirimi atlattım. O yüzden ara verdik. altmış altıncıyız arkadaşlar. Hemen şöyle devam edelim. Seni de yiyeceğim, merak etme kırmızılı. Adı her neyse. Hop hoppa. Daha sıralamaya girmemize biraz var yani. Birinci olmamıza otuz bir kişi var. Biz şu anda otuz birinciyiz. Ben eşim olmak istiyorum yeşil yılan. Renktaşım. Hop sen de öl. Birazdan bitirelim. Sıralamaya bir girelim. Arkadaşlar sıralamaya girelim, bitireceğim. Tamam. Hop böylece böylece sıralamaya girdik. Onunculuk. Tamam. Ah be. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bye.